Tweak X P'nin bu özelliği sayesinde seçtiğiniz bir klasörü sanal sürücü olarak atayabilirsiniz. Tanımladığınız sanal sürücüye bilgisayarın penceresi yardımıyla erişebilirsiniz. Bir sürücü tanımlamak için önce ilgili açılır liste yardımıyla atanmamış bir sürücü harfi seçin. Set Physical Path alanına klasörün konumunu girebilir veya ilgili düğmeyi tıklayarak göz at seçeneğiyle klasörün konumunu belirtebilirsiniz. Windows her başladığında belirlediğiniz sürücü harfinin bu klasöre atanması için ilgili seçeneği tıklayın ve etkinleştirin. Sanal sürücünün oluşturulması için Create Drive düğmesini tıklamanız yeterlidir. Oluşturduğunuz sürücüye masa üstündeki bilgisayarım simgesini çift tıklayarak erişebilirsiniz. Oluşturduğunuz sanal sürücüyü kaldırmak için Remove Virtual Drive bölümündeki açılır listeden ilgili sürücü harfini seçtikten sonra Remove Drive düğmesini tıklayın.